Geç kaldın. Ben ortaklarını daha evvel satarsın diye düşünmüştüm.
Satmak, almak. Hala halıcısın be Cahit. Ben hep söylerim, sende öyle iş adamı kumaşı yok.
Sen nasıl bir adamsın ya? Seni dün daha içeri tıktırdım. Bugün gelmiş benimle iş tutmaya kalkıyorsun. İnsan düşmanına olan hıncından gelmez.
Merak etme. Ben senin burnundan fitil fitil getireceğim. Ama her şeyin bir zamanı var. Sen nasıl benim ekmeğimle oynadın? Ekmekle nasıl oynanırmış ben sana göstereceğim.
Benim evimde beni mi tehdit ediyorsun?
Sakin. Sakin. Menfaatimiz ortak. Önce şu çalıyı çırpıyı bir temizleyelim. Sonra doya doya dövüşeceğiz.
Ne istiyorsun?
Faryalı otele büyük bir kafile sokmak üzere.
Bu yoklukta nerede bulmuş kafileyi? Kimmiş bunlar?
Vallahi bilmiyorum. Ama eğer bunu başarırlarsa oteli toparlayacak parayı da bulurlar. Ve oteli satmazlar. Yani buna göz yumarsak bu iş ne sana yarar ne bana.
Kimin geleceğini bilmiyorum diyorsun. Nasıl gireceğiz araya?
Ben öğreneceğim. Sen en güzel otelini bu kafileye yarı fiyatına vereceksin. Tamam. Tamam. Ha. Kızını iyi ki İngiltere'ye gönderdin. Yani seninle böyle akraba olma ihtimali falan. Çok korkunç.
Aa, burada mıydınız? Kafilenin isim listesi geldi.
Bu kadar çabuk mu?
Kaç kişi?
12 oda.
Vay be. Vallahi bravo Gözde.
Liste sizde kalsın. Yalnız sadece sizde.
Bu kıza ulaşamıyorum ben. Gittiğinden beri bir ben vardım dedi o kadar.
Tavır yapıyordur, ne yapacak?
Ateş etrafında dolandıkça kızın aklı karışıyor Cahit. Bak, o Yıldız da oğluna aferin demiyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Yok artık, ne yapıyorsun?
Safsın sen, saf.
Öğrenemedin yani hangi kafile olduğunu.
Benden haber bekle Cahit.
Ben dün gece babamla siz konuşurken bir şey duydum.
Şşt. Ne olmuş benim süperime bakayım?
Ne olmuş?
Hani sen otele gidecektin, annene bakacaktın, beni arayacaktın, aramadın.
Ya çok karışıktı bugün, unutmuşum.
Peki nasıl oldu da sen babanı unuttun böyle bakayım?
Ya baba sana bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Şöyle bakalım. Ben sana ne zaman kızdım?
Ya ben dün sizi annemle konuşurken duydum. Sen neden bu kadar nefret ediyorsun Faryalı'dan?
Ya bak ben bu herifi 30 senedir tanırım. Ne mal olduğunu bilirim. Onun için.
Annemle aynı zamanda mı tanıştınız? Yani arkadaş mıydınız üçünüz?
Bak kızım, bu herif uğursuz, aksi herifin tekidir. Mesela kafile gelecekmiş. Annene baskı yapıyor bana söylemesin diye. Aklı sıra evdeki huzurumuzu bozacak.
Ay, sakladıkları da bir şey olsa.
Sen biliyor musun kimmiş? Kızım bak biliyorsan söyle, annem bir hata yapmasın.
Nasıl bir hata yapacak ki?
Ben 30 senedir bu işi yapıyorum. Hepsinden daha çok tecrübem var.
Ya annem kızarsa sana söylediğime?
Öğrenmezse kızmaz.
Yüzme milli takım geliyormuş.
Ya bunlar ufak tefek işler. <laughs> Sanki bir şey varmış gibi saklıyorlar ya. Cahit, kimin geldiğini öğrendim. Yüzme milli takımı geliyormuş yarın sabah.
Yarın gelecekler diyorsun. Geç olmayacak mı?
Vallahi ben üzerime düşeni yaptım. Sen koskoca Cahit Akaslansın. Faryalı'nın oteline nasıl sokmayacaksın kafileyi onu da sen düşüneceksin. Şöyle söyleyeyim, 5 para almayacaksın. Sponsor olacaksın.
Sezon ortasında.
Küçük adamsın be Cahit. Tabii ki küçük düşünüyorsun. Milyon dolarlık işin 50 bin liradan korkuyorsun. Ha?
Evren.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.